Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, burada saat e, sıfır üç on. Ee, sizlerle e, Avrupa Kupası Şampiyonlar Ligi maçlarından yaptığım kuponları e, paylaşıyorum bu videoda. Ee, toplamda arkadaşlar üç altı kuponumuz var. Gördüğünüz gibi e, yatırılan tutar yirmi, yirmi pound, beş pound, dört otuz altı, sıfır altmış dört, iki seksen sekiz ve dört poundluk. Arkadaşlar e, ilk önce videomuza başlamadan önce, yani maçları sizlerle paylaşmadan önce e, abone olursanız e, YouTube kanalıma ve e, bildirim zilini açarsanız sevinirim. E, iddia ile ilgilenen arkadaşlarınız, dostlarınız varsa arkadaşlar e, YouTube kanalımı tavsiye ederseniz e, çok e, memnun olurum. E, benim buradaki asıl amacım e, abone sayısını, takipçi sayısını çoğaltmak arkadaşlar. Ee, eğer hani izlemeseniz veyahut da hoşunuza bile gitmese bile e, abone olursanız arkadaşlar en azından emeğe saygıdan e, yani bana yardımcı olursanız e, sevinirim. Sizlerle arkadaşlar ilk kuponumu paylaşıyorum. Burada arkadaşlar ilk kuponumuz dört poundluk e, altı maçlık bir kupon. Burada arkadaşlar Avrupa Kupası'ndan maçlar var. Genelde Şampiyonlar Ligi içinde karışık ve Championship maçı da var. Gördüğünüz gibi Lyon Brøndby arkadaşlar. Perşembe günü iki buçuk gol üstü. E, Francois e, Real Betis iki buçuk gol üstü. E, Ajax ve Beşiktaş arkadaşlar ilk yarı bir buçuk gol üstü alındı. E, iki oran görüyorsunuz. E, ve Middlesbrough arkadaşlar Sheffield United e, her iki takım da kart görür e, seçeneğini seçtim. Yani fark etmiyor. Birinci yarı, ikinci yarı. İkisi de mesela biri bir sarı kart, ikincisi de sarı kart alırsa, iki takım da alırsa kartları bu maç, bu kupa, bu değerlendirmemiz gelecek. E, Partizan e, Flora Tallinn iki buçuk gol üstü. Union Berlin e, Maccabi Haifa arkadaşlar, Maccabi Haifa e, İsrail takımı. E, Union Berlin arkadaşlar iki gol atar dedik. dört pound atıldı. yetmiş iki pound dönüşüm var arkadaşlar. E, bir diğer kuponumuz arkadaşlar. Burada dokuz maç var. iki, iki pound seksen sekiz atıldı. iki pound seksen sekiz atmamın nedeni dokuz maç olup e, maç sayısı fazla ve oran yüksek olduğu için arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar burada ne yaptık? Ajax Beşiktaş maçında Sebastian Haller, e, Haller arkadaşlar Sebastian Haller e, iki gol atar veya daha çok da gol atar diye seçeneğini seçtik. dört oran var gördüğünüz gibi. Eğer maça doksan dakika başlamazsa arkadaşlar e, bu, bu, bu seçenek iptal oluyor zaten. Orada görüyorsunuz yeşil işaretlenmiş.
E, oynamazsa bu maç iptal olur. Yani bu seçenek iptal olur diye ne yaptık? Sebastian Haller iki gol atar dedik arkadaşlar. iki gol at, attıktan sonra üç dört de atsa fark etmiyor. iki gol bize yetiyor. Ama iki gol ve üstü demiş seçenekte. dört oran var. Ajax Beşiktaş arkadaşlar sekiz korner üstü dedik, yani dokuz korner olması gerekiyor. Aynı şekilde P S G Manchester City dokuz korner olacak. sekiz korner üstü dedik. E, Porto Liverpool sekiz korner üstü dokuz olacak yani korner. Leipzig Kulüp Brugge de aynı şekilde sekiz korner üstü. Yani dokuz olması lazım. E, Lyon Brøndby iki buçuk gol üstü. Marsilya Galatasaray arkadaşlar Marsilya iki gol atar dedik. bir yetmiş iki oranla e, atacağını da inanıyorum. iki buçuk gol üstü olma olasılığı da yüksek bir maç arkadaşlar. Marsilya Galatasaray maçının. Ee, bir diğer maçımız arkadaşlar Fenerbahçe Olympiakos ilk yarı sıfır dedik arkadaşlar. iki oran, iki nokta on oranı var. Ve Braga Midtjylland arkadaşlar, e, ben Fenerbahçe'den daha çok güveniyorum bu seçeneğe. Braga Midtjylland ilk yarı sıfır dedik. E, iki seksen sekiz atıldı. yedi yüz on dokuz pound dönüşüm var. Gördüğünüz gibi. E, bir diğer kupon maçımıza kuponumuz arkadaşlar altı maçlık sıfır nokta altmış dört, yani bir pound bile atmamışız. Ee, bunu zaten öyle hani e, nasıl söyleyeyim, deneme amaçlı değil de nasıl söyleyeyim arkadaşlar, sıfır nokta altmış dört oranı hani e, gelirse yirmi yedi pound öbür maç yaptığımız maçların parası döner, dön, dönsün diye yaptım arkadaşlar. Yani e, burada ne yaptık? Milan Atletico Madrid ilk yarı e, full time pardon doksan dakika arkadaşlar sıfır, yani berabere biter dedik. E, Milan Atletico Madrid maçını. E, Leipzig e, Kulüp Brugge ilk yarı sıfır dedik. E, Middlesbrough Sheffield United karşı iki takım da kart görür dedik. Aynı şekilde burada diğer seçenekteki gibi. E, Middlesbrough Sheffield United bir buçuk gol üstü ayrıyetten de bunu da ekledik. E, Preston Stoke City bir buçuk gol üstü. E, Manchester City tek başına iki gol atar dedik arkadaşlar. Burada arkadaşlar bence bu e, Middlesbrough Sheffield United karşılıklı kart görür. E, alt, bir de Middlesbrough bir buçuk gol üstü ve Preston bir buçuk gol üstü. üç maç e, aslında güzel, yani üç seçenek güzel değerlendirilecek e, de, e, seçenekler arkadaşlar. E, son maçımızda dediğim gibi City iki gol atar dedik. sıfır altmış dört atılmış, yirmi dört pound dönüşüm var. E, bir diğer kuponumuz arkadaşlar dört pound otuz altı atılmış. beş maçlık bir e, kupon. Porto Liverpool karşılıklı gol var. Ajax arkadaşlar yener üç buçuk gol üstü. E, Borussia Dortmund arkadaşlar iki gol atar. Real Madrid yener ve üç buçuk gol üstü dedik arkadaşlar. E, Şef, Sheriff Trip, e, Tiraspol. Sheriff gerçekten de e, sürprizlere e, yani gebe bir takım, çok iyi e, Yani bol gollü geçiyor maçları. Yani hatta hızlıca bakabiliriz şuradan. Çünkü biraz şaşırtıyor arkadaşlar. Hiç beklenilmeyen bir e, yani performans gösteriyor. Gördüğünüz gibi Şerif yedi gol atmış en son maçında. Burada gördüğünüz gibi e, bir öncekinde dört gol atmış. Ş- e, Shakhtar Donetsk'i iki sıfır yendi arkadaşlar. Yani biraz şaşırılacak bir şey gösteriyor. Dinamo Zagreb'i bile üç sıfır yendi arkadaşlar. Yani görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde. Yani gerçekten de şaşırılacak bir performans e, sergiliyor. Bence Real Madrid maçında bu arkadaşlar iki buçuk gol üstü, aslında oranı da çok güzelmiş. bir kırk oran var. Bu bir kırk oranı ben <laughs> belki biraz sonra tekrar bir kupon yaparak değerlendiririm. Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Real Madrid yener ve üç buçuk gol üstü dedik. Ee, A S Milan, e, Milan, e, A C Milan arkadaşlar Atletico Madrid ile oynuyor. Burada da e, YouTube'dan takip ettiğim bir abimizin seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, ben bütün maçlarımı, kuponlarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Oynuyorum. Ondan sonra YouTube'da gidiyorum. Mesela benim seyrettiğim üç dört kişi var. Onların seç, onların videolarını seyrediyorum. Kendi kuponlarımı karşılaştırıyorum arkadaşlar. Ama burada ne yaptım? Ee, buradaki e, bir, bir abimizin şeyini, seçeneğini ilk yarı sıfır, A S Milan ikinci yarıda alır yani dedik. E, altı oranlı. E, dört otuz altı atıldı. iki yüz elli pound dönüşüm var arkadaşlar. Burada da yine beş puan, beş poundluk yedi maçlık bir e, kuponumuz var. Burada arkadaşlar Milan e, Atletico Madrid ilk yarı sıfır. E, Milan Atletico Madrid on bir korner altı. P S G Manchester City sekiz korner üstü. Ajax Beşiktaş e, üç gol, yani over üç gol, yani üç gol olacak maçta arkadaşlar. Yani over üç gol, pardon, maçta dört gol olacak. Ee, yani Ajax'a <laughs> güveniyoruz mu diyeyim. Ben Beşiktaşlı olarak kendim e, niye Ajax'a güveniyorum? O kadar eksikler var. Tabii üç gol de atsın artık yani. Millete beş gol yedi gol saplamasını biliyor Ajax. Ee, yani dört gol bence üçü geçer arkadaşlar. Ben çünkü eksiğimiz o kadar çok ki yani çok kötü bir durumdayız açıkçası. Ee, bence üç golü geçer yani diye düşünüyorum. Ajax kendi başına üç gol atar gibi de geliyor bana. Beşiktaş belki bir gol atabilirse e, bu seçeneğimiz gelir. E, Ajax Beşiktaş e, sekiz korner üstü. Leipzig Kulüp Brugge çifte şans Kulüp Brugge arkadaşlar e, dedik. E, hem ama ilk yarı arkadaşlar. İkinci yani doksan dakika değil. E, ilk yarı Leipzig Kulüp Brugge Kulüp Brugge çifte şans dedik arkadaşlar. E, sıfır yani beraber ilk yarı berabere de olabilir. E, Kulüp Brugge de bir gol atıp ilk yarıyı e, galip de bitirebilir. Bu seçeneğimiz gelir arkadaşlar. sıfır iki çifte şans Kulüp Brugge ilk yarı dedik arkadaşlar. Ve bir diğer seçeneğimiz P S G Manchester City. Ee, burada arkadaşlar biraz tehlikeli bir seçenek seçtik. Ee, ne dedik burada? Both team receive two plus card. Yani e, P S G iki kart görecek. Manchester City iki kart görecek. Üstü fark etmiyor arkadaşlar. Altı görmemesi lazım. Altını görmemesi lazım. Yani P S G iki kart görecek. iki sarı kart. Manchester City iki sarı kart. Kırmızı fark etmiyor. Ee, ikişer kart görmeler lazım arkadaşlar bu seçeneğimizin gelmesi için. Gördüğünüz gibi iki yirmi oran, beş pound atıldı. üç yüz pound dönüşüm var arkadaşlar. Ve e, son bu kuponu daha önceki videoda paylaştıydım sanırım, hatırlamıyorum. O zaman da gördüğünüz gibi Ajax Beşiktaş bir kırkmış oranı, şu anda bir otuz altı. Ajax Beşiktaş iki buçuk gol üstü. P S G Manchester City karşılıklı gol var. Atalanta Young Boys karşılıklı gol var arkadaşlar. yirmi pound atıldı. yetmiş pound dönüşüm var. Kuponlarımız böyleydi arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına eklerseniz sevinirim. Ee, ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, abone olursanız, like atarsanız, bildirim zilini açarsanız sevinirim. Ee, ileride ben tabii ki abone sayımıza göre daha profesyonel, e, bir, yani daha profesyonel olarak bu video olayını, yani YouTube olayını e, yapmak istiyorum. Yani tabii ki kamera alınacak, ne bileyim kendimize özel masa, oda falan, yani yani daha profesyonel bir şeyler yapmayı düşünüyorum ben ama henüz çok erken. E, gördüğünüz gibi yüz elli sekiz tane abonemiz var. Eğer tabii binin üstü, bini, bini bulursam zaten arkadaşlar tek isteğim bu bin aboneyi bulup ondan sonra gerisini getirtmek arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Ee, şansınız yanınızda olsun. Ee, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Like atarsanız dediğim gibi sevinirim. Herkese bol şanslar arkadaşlar.